Of Cihangir, çok yoruldum. Dağıtma ortalığı sakın, tamam mı? Tamam mı? Çok yoruldum. Her yeri düzenledim. Ya Cihangir dağıtma diyorum. Her yeri dağıtmışsın gene ya. Dağıtmasana oğlum. Kapat o çekmeceyi. Kapat Cihangir. Kapatır mısın? Aa. Aa. Bu cappuccino kız gene mi geldi yoksa? Sesi geliyor. Allah Allah. Aa, bir yerden ses geliyor. Buradayım. Aa, merhaba, yine ben geldim. <laughs> Oh, Cihangir. <laughs> Baktım Cihangir yalnız kalıyor tatilde. Ben de ona eşlik etmek için geldim. Senin ne işin var? Biz diğer tatil evinden senin yüzünden kaçtık zaten. Ay bavula girmiş, İstanbul'dan ta Azerbaycanlara kadar gelmiş. Burada da bizi buldu. Sen nereden giriyorsun ya? Kahve kız. Şuna bak ya. Cihangir. Cihangir, bunu yine sen mi getirdin? Sana söylüyorum Cihangir. Evet. Cihangir, ne yapıyoruz? Evimi karıştırıyoruz. Gel beraber karıştıralım evi. Cihangir gel beraber karıştıralım. Ah.
Yok dişi.
Nasıl yok bir şey ya?
Buraya yok dişi. Buraya yok dişi.
Cihangir'e sakın dokunma. Oraların hepsini ben dağıttım. Cihangir gel şu kıza bir şey söyle. Nasıl bekleyeyim Cihangir? Gel şu kıza bir şey söyle. Ya baksana bir şeyler söylüyor burada. Gider misin evden lütfen? Gitmeyeceğim. Hayır, hayır. Hayır diyorum sana. Cihangir çabuk çıkar bu kız evden ya. Çabuk. Ben bir daha o kızı çekemem. Her yeri dağıtıyor ya. Tatile mi geldim yoksa başka bir şey mi bilmiyorum yani. Nereye gitti o şimdi? Ah gitti galiba. Cihangir gitti galiba. Kameradan bakalım. Ah gitti galiba Cihangir. Oh ya. Nasıl?
Geldi.
Ne?
Geldi.
Ah, geldi mi? Geldi galiba. Ya da buraya mı saklandı acaba? Cihangir. Ne o, kapı çalıyor ama. Aa yok, kamerada yok ama. Kamerada yok Cihangir. Bir telefonu arayayım bakayım. Efendim. Hayır hayır, o kız bizden çıkmadı. Aa Cihangir gitmiş her yeri birbirine karıştırmış. Dışarı çıkmış Cihangir. Bütün her yeri birbirine karıştırmış. Bütün herkese balerin dansı yapmak istiyormuş. Millet de izin vermiyormuş. Duydun mu?
Hadi dans edelim. Ah ne sesi geliyor. Cihangir arkana saklanmış bu kız. Cihangir arkandaymış bu kız. Evet ben buradayım. Hadi dans edelim. Ne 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 na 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 la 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 la. Ay benim hiç böyle evim olmadı. Böyle bir yuvam olmadı. Çok güzel. Bak evin çok güzel ya. E diğer evden zaten senin yüzünden kovulduk. Bu sefer bu evi tuttuk. Yine gelmişsin buraya ya. Ben gidiyorum. Geldiğimde burada olma. Olma yani. Ya peşimden gelmesene, gider misin? Ya benim de annem olur musun? Benim hiç arkadaşım yok. Beni kov, herkes beni kovuyor ya. Cihangir, şu arkadaşına bir şey söyler misin? Senin ailen yok mu çocuğum? Git git ailenle ilgilen. Hadi yürü. Hayır benim ailem yok. Ben dans ederek geçimimi sağlıyorum. Ama şu anda bütün iş yerlerinden kovuldum. Kimse beni istemiyor kahve kadınım diye. Ne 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 ne. Gel bir kere yapayım. Gider misin peşimden gelme çocuğum. Aa Cihangir bu kız benim peşimden geliyor ya. Of. Ben de geleyim yanına oturayım ya. Gel hadi dertleşelim birazcık. Dertleşelim ister misin? Ya gider misin sen buradan?
Anne bak.
Cihangir. Bu kız... Cihangir. Hmm, kız git peşimden gelme kız. Aa, bak sıcak kahvem var, içer misin? Evi temizleyeyim ben. Çok yorulmuşa benziyorsun. Diğer evden çıkardığım için de çıkartıldığınız için de özür dilerim. Özür özür dileme, git hadi yürü. Hadi git hadi git. Cihangir şu arkadaşına bir şey söyle. Bak Cihangir. Aa, sen de gerçekten git önce üstünü değiştir. Hep dondurma dökülmüş üstüne Cihangir. Hadi gel Cihangir beraber dondurma yiyelim. Ne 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 ne. Of, ay sıkıldım derine derine derine. Gidiyorum ben. Cihangir gel. Gel oturalım.
Yok işte.
Gel oturalım. Odada kaldı o. Oda, odada kaldı odada.
Anne yok.
Ay bak yine peşimizden gelmiş. Ay ne yapacağız biz seninle balerina cappuccino? Cihangir biz bu kıza ne yapacağız? Her yere peşimizden geliyor ya, her yere.
Yok burada.
Ne?
Yok.
Çocuğum nasıl yok? Al burada. Allah Allah gel. Gel yanıma bak, gel yanıma. Bir küçülüyor bir büyüyor bu kız. Ben de geleyim Nesrin abla yanına oturayım senin. Beraber dans edelim.
Nay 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 nam. Nay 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 nam. Ben ballerina cappuccino'yum. Ben Cihangir'i bırakmam. Cihangir benim gibi hep yaramazlıklar yapıyor. Ben şu anda gittim. Bütün Azerbaycan'ı birbirine katıp geldim. Ay, ay bir de güzel bir şey yapmış gibi anlatıyor ya Rabbim ya Resulallah. Ay Cihangir ben bayılacağım galiba. Gel buraya. Ay dur sana su getireyim hemen. Bekle. Bekle su getireyim dur. Ay getirme istemem suyu. Ay Cihangir. Cihangir bu kız bana su getirecekmiş. Gel sen getir suyu. Ay Cihangir şu an oyunda.